Ne durumdayım ben ya? Aramayı ikide bir bırakıyorum ya. Lan ben uyuyorum. Şuraya gitmiş olabilir mi? Ya oğlum. Kafamda hayaller kurup duruyorum. Kafamda hayaller kurup duruyorum. Bıktım artık. Bana mafyayım dedi ama pek de mafya tipi yok. Mafya hayatı yaşıyor. Bunu ya polise şikayet edeceğim ya da artık öldürüp bu işi bitireceğim. Polise şikayet etmek daha iyi olur. Bence öyle yapmalıyım.
Burada beni bulamaz asla. Polise şikayet edeceğim diye bir şeyler diyordu. Aslında kaçacağımı bilmiyor ama.